Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Mediakraft ekibi olarak BUM isminde bir oyun oynayacağız. Daha önce oynamıştık, çok keyifliydi ama bu sefer daha kalabalık ve daha eğlenceli şekilde oynamaya çalışacağız. Hemen oyunu anlatmadan önce bugünkü hediyemizi size anlatayım. Bugün Mediakraft tişörtü hediye ediyoruz.
Oo.
Bu tişört polo yaka aslında.
I love Mediakraft.
Medium al, medium yaptırdık. Ee, evet, kızlar bunu pijama olarak kullanabilir.
Standart olsun.
Biraz uzun çünkü. Ee, Fırat da bunu e, atlet olarak e, ben de
Göbeğime piercing takar yerim.
Toz bezi olarak.
giyerim herhalde. Şimdi ödülümüz bu.
Eşlerinize verirsiniz.
Olay da şu şekilde olacak. Bu BUM'u hemen anlatıyorum.
Ceza da bu.
BUM oyununda e, hepimiz teker teker rakamları bir, iki, üç, dört diye sayacağız. İçinde yedi geçen veya yedinin katı olan sayılarda BUM dememiz gerekiyor ve o sayıları söylememiz gerekiyor. Söylersek de bir kere ıslanacak ve oyundan çıkacak. Diğer kişiler devam edecek. İstiyorsanız birkaç sefer alışmak için bir oynayalım.
Aynen.
Ondan sonra başlayalım bakalım tişörtü kim kazanacak ve kim
Tamam.
Hadi bakalım.
ıslanacak.
Başlayayım mı?
Başı şöyle gitsin.
Hadi.
Ama çok hızlı olmamız lazım. Bu oyun, oyun, oyun olayı bu.
Başlıyorum. Bir.
iki
Üç.
dört.
beş.
altı.
Bum.
sekiz
Dokuz.
Bu sayılmaz.
Mesela
Yes.
Bu sayılmaz.
burada yedi yani.
Evet, sayılmazdı.
See you yedi.
Tamam, sekiz, dokuz,
Tamam, baştan tekrar başlayalım. Senden başlayalım.
Bir.
iki
üç.
dört.
beş,
altı
Bum.
sekiz
dokuz.
on.
on bir.
on iki
On üç.
Bum.
on beş.
on altı.
Bum.
on sekiz
On dokuz.
yirmi.
yirmi bir.
Bum. Evet, yirmi bir üçün katıydı. Bir daha yapalım son defa.
Hadi.
Hadi.
Sen başla istiyorsan.
Bir.
Tamam, senden bana gelsin.
Tamam, bir.
iki
üç.
dört.
Beş,
Bom.
Sekiz.
altı.
Altıda bum yaptın ya. Altıda bum yaptı.
Bu bu.
Altıda bum yaptı. Ama altıda bum yaptı ya.
Sıktırmam bir daha. Bir daha sıktırmam.
Tamam. Başlayalım artık.
Gelirsem sıktırmam.
Kimden başlayalım?
Zormuş ya bu oyun.
Benden başlayacağız.
Senden başlayalım.
Tamam.
Sen sonra Tuğçe.
Böyle mi gidelim?
Tamam. Bir.
Artık başlıyoruz bu arada.
Tamam.
Tamam.
Bir.
İki.
üç.
üç. Ya ben niye atlıyorum ki?
Hadi sıkın.
Tamam hadi tamam. Ama bak çocuk sırayı anlamadı.
Sıkın.
Sırayı anlamadı. Sırayı anlamadı tamam.
Ama sıkılırmış hakikaten.
Sırayı anlamadı. Abisi sırayı anlamadı. Hadi son iki, üç, başla Fırat.
Bir.
İki.
üç
dört.
beş.
Altı,
Bom.
Sekiz.
dokuz
on.
on bir.
on iki,
On üç.
Bum.
on beş.
on altı.
Bum.
on sekiz,
On dokuz.
Yirmi.
Bum.
yirmi iki.
yirmi üç.
yirmi dört.
Yirmi beş.
Yirmi altı.
Bum.
Bum.
Ne oluyor bum bum?
Bum. Bum bum.
Doğru söylüyor abi.
Abi vakit kazanmaya çalışıyorlar.
Vur abi vur.
Hayır, vakit kazanmaya
Vur. Vur kafadan.
Abi yirmi yedi de bum var.
Anlamadı, anlamadı.
yirmi
yirmi
Evet.
yedi de bum var.
sekizde de bum var.
Bum dedin.
yirmi sekizde de bum var.
Yirmi dokuz.
Abi.
Ha, çok özür dilerim, ben anlamadım.
Tamam.
Ha.
Evet, Serdar elendi.
Her şey.
Elendi.
Evet.
Her şey için teşekkürler Serdar.
Sen başla istiyorsan.
Aynen. bir.
İki.
Üç.
Dört.
beş
altı.
Bum.
Sekiz.
Dokuz.
on
on bir.
On iki.
On üç.
Bum.
on beş
on altı.
Bum.
On sekiz.
On dokuz.
yirmi
Bum.
Yirmi iki.
Yirmi üç.
Yirmi dört.
yirmi beş.
yirmi altı.
Bom.
Bum.
Sana ne oluyor?
<laughs> Sıra
Sana ne oluyor?
Hayır bir dakika.
sıradaydı. Sıra sıradaydı abi.
Hakan.
Yirmi yedi bom.
Demedi ki daha, daha dememişti.
Ha yirmi.
Ha, dememişti.
Ben bana sıkmıştınız gerçekten.
Tamam.
Senin var ya.
Elendi. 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 Tamam. Ben başlayayım mı?
O sanki göreceksin elendiğinde.
Tamam.
Başlayayım mı?
Başla.
bir
iki.
Üç.
Dört.
beş <laughs>
Bum.
Acıması yok, ben çok korktum.
Sıla başla.
Bir,
iki,
üç,
dört,
beş,
altı,
bum,
sekiz,
dokuz,
on,
on bir,
on iki,
on üç,
bum,
on beş,
on altı,
bum,
on sekiz,
on dokuz,
yirmi,
bum,
yirmi iki,
yirmi üç,
yirmi dört,
yirmi beş,
yirmi altı.
bum.
yirmi sekiz. Aa!
Islatmak yok mu?
Var.
Hep burada gidiyor
Azıcık,
Var.
ya.
azıcık, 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 tamam.
Aa!
Fönlü saçı var, tamam.
<laughs> Yüzümü yapsam daha iyi olur.
Evet, tişört için kapışıyordular.
Tuğçe gözünü seveyim ez şunu.
Kaçtı.
Başlayalım mı?
Elinde silahla bekliyor.
Başlayalım.
Vallahi buradan sana sıkıyor.
yirmi sekizden yukarı çıkamadık.
üç,
Başla.
Yağmur.
iki, bir, başla.
Bir, üç, beş.
iki, dört, bum.
Altı.
Aa! Saldır, saldır.
Yeter daha dur.
Buyur Tuğçe.
Ama suratına gel.
Tuğçe.
Tuğçe, bravo.
Hatta giy giy, üzerine giy bence, üzerine giy.
Bum kraliçesi.
Silah bozuldu, bravo.
Ha, o tehlikeli oldu, sen bırak onu.
Mediakraft tişörtümüzün sahibi Tuğçe oldu.
Bu yirmi yedi yirmi sekiz muhabbeti çok karıştırıyor.
Ya bitirdi adamı.
Evet ya.
Zaten daha ileri gidemedik.
<laughs> Harbiden otuzda
yirmi sekizde kaldık ya.
yirmi sekize kaldık.
Hep kaldık.
Ama bence çok eğlenceli bir yarışmaydı. O
Evet.
Aynen.
yüzden çok oha verelim.
Arada yapalım.
Arada yapalım.
Aynen.
Sonra ikinci versiyonu çekelim bence.
Hadi bakalım.
Elementary.
Bunun bir de beşlisi var. beş ve beşin katları. Oy.
O daha iyiymiş ya.
Harbi.
O daha zor.
Beşli bu. İnşallah onu yaparız.
Zırt pırt bumluyorsun.
yaparız biz bunu ya.
Bu arada arkadaşlar ekranda şu anda görüyorsunuz motorlu testere ile şişe kapağı açmaya çalıştık. Ee, Fırat, Serdar ve ben.
Müthiş performanslar var. Melih, hani Serdar zaten yapıyor da Melih'le benim şovumu mutlaka izleyin.
Ben çok iyiydi ya.
Kesinlikle güzeldi.
İyiydi benim ya.
Mutlaka.
Ee, arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.